Herkese merhaba, ben İdil Tatari. Bundan böyle en lezzetli, en farklı, en pratik yemek tariflerimle Luna İçindeki Yemek Aşkı YouTube kanalındayım. Birbirinden güzel sürprizler ve lezzet garantili yemek tarifleri için hemen abone olmayı unutmayın.
A La Luna mutfağında bugün ekmek üstü atıştırmalık yapacağız. Önce avokado ezmeli ekmeği yapıyoruz. Ekşi maya ekmeğimden dört dilim kesiyorum. Bir tatlı kaşığı lunayı önümdeki kaseye alıyorum. İçine biraz misket limonu sıkıyorum. Avokadoya en çok yakışan misket limonu ve kişniştir. Biraz daha kişniş yapraklarını yağın içine alıyorum. Şimdi her şeyi güzelce karıştırıyorum. Yarım avokadoyu önümdeki kaseye alıyorum. Avokado alırken dikkat edin. Mutlaka yumuşak olmasına gayret gösterin. İçine zeytini ilave ediyorum. Çeyrek çay kaşığı kadar kırmızı biber ekledim. Biraz tuz ilave ediyorum ve de biraz karabiber ilave ediyorum. Çatalla birlikte her şeyi ezerek güzelce karıştırıyorum. Ekmeğin üzerine kişnişle lezzetlendirdiğim lunayı sürüyorum. Ve de zeytinli avokadoyu ekliyorum. Biraz üzerine kırmızı biber gezdiriyorum. Ve de taze kişniş yapraklarıyla atıştırmalığımı hazırlıyorum. Sıra geldi ikinci atıştırmalığımıza. Şimdi de keçi peynirli, közlenmiş kırmızı biberli nefis bir tarif hazırlayacağız. Bir tatlı kaşığı lunayı önümdeki kaseye alıyorum. Bu sefer onu taze kekikle lezzetlendireceğim. Şimdi gelelim üzerine hazırlamaya. Keçi peyniri kullanıyorum. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar yeterli olur. İçine közlenmiş kırmızı biberi ekliyorum. Ve de son olarak biraz zeytin ilave ediyorum. Her şeyi güzelce karıştırıyorum. Önce ekmeğin üzerine kekikle lezzetine lezzet kattığım lunayı sürüyorum. Daha sonra da keçi peynirli karışımı ekliyorum. Son dokunuş olarak üzerine taze kekik koyuyorum. Şimdi sıra geldi üçüncüye. Domatesle yapıyoruz. Bu benim favorim. Hem çok pratik hem de çok ferahlatıcı. Yine ilk önce bir tatlı kaşığı lunayı önüme alıyorum. Şimdi içine taze fesleğen ekliyorum. Fesleğeni elimle şöyle biraz ufaltıyorum. Fesleğen ve lunayı güzelce karıştırıyorum. üç tane domatesi ortadan ikiye bölüyorum. Domatesleri bir kaseye alıyorum. Üzerine yaklaşık iki üç damla kadar sirke ilave ediyorum. Biraz tuz ilave ediyorum. Ve de şöyle bir karıştırarak domatesleri lezzetlendiriyorum. Şimdi ekmeğe önce luna, daha sonra domates koyuyorum. Son dokunuşu olarak biraz taze fesleğenle ekmeğimi süslüyorum. üç tane tuzlu atıştırmalık yaptık. Hadi gelin sonuncuyu da tatlı yapalım. Armutlu ballı ekmek yapıyoruz. Bir tatlı kaşığı lunayı alıyorum. İçine birazcık bal ilave ediyorum. Birazcık da tuz ilave ediyorum. Her şeyi güzelce karıştırıyorum. Bunu daha sonra ekmeğin üzerine süreceğiz. Şimdi armutu ve peyniri hazırlayalım. Bir armutu ortadan ikiye bölüyorum. Daha sonra ince ince dilimliyorum. Şimdi peyniri dilimleyeceğim.
Ekmeğin üzerine ilk önce balla lezzetlendirdiğimiz lunayı sürüyorum. Üzerine peyniri alıyorum ve de armut dilimlerini ekliyorum. Son dokunuş olarak balın içine biraz balzamik sirke ekliyorum. Şöyle karıştırıyorum. Şimdi ekmeğin üzerinden gezdiriyorum. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Armutlu ekmeğimiz de hazır. Şimdi bütün ekmeklerimi servise hazırlayacağım. Dört farklı ekmek üstü atıştırmalık tarifim hazır. Hepsi birbirinden güzel gözüküyor. Mutlaka sizler de evinizde deneyin. Denerseniz aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Luna İçindeki Yemek Aşkı YouTube kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.